Herkese
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne çekeceğiz?
Kutudakini bul.
Yani kutudakini bul derken gözünüz kapalı bir şekilde evin içinden bir tane eşya seçeceğiz. Sonra o gözü kapalı şeyin, gözü kapalı kişinin eline vereceğiz. Atıyorum ben bıçak seçtim. Eline vereceğim. Annem bunun neyi olduğunu tahmin edecek. Anladınız mı?
Evet, kaybeden ise acı biber yiyecek. Ağzına pul biberi dolduracağız acı bibere.
Ben bunu bilmiyordum.
Evet, oyunumuz bu şekilde.
Pul biberi dolduracağız.
Evet, şimdi başlayalım bakalım. İlk önce ben başlayacağım.
Şimdi ben gözümü bağlayayım.
Evet. Ne alabiliriz bakalım. Sen oturuyorsun.
Ya gözüm kapalı.
Sen otur, ben kutumuzun içine başlayalım bakalım. Neler atabiliriz? Ha. Kutumuzun içine neler atabiliriz bakalım. Bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Neler atabiliriz?
Anne bu arada 3 tane eşya yapacağım.
3 tane olmaz. Ne kadar istersen o kadar atarım.
Ne atayım ben o zaman?
Evet. Bir tanesini buldum.
Ama çok şey bana eşya kalsın.
Tamam. Sen otur yerinde bekle.
Ben zaten yerimdeyim.
Evet, mutfağımıza giremiyoruz çünkü anahtarımız bozulduğu için mutfağa giriş yapamıyorum. Bir şey de bulamıyorum. Kim burada? Ne bulabiliriz? Ne bulabiliriz? Ne bulabiliriz? Ne bulabiliriz? Evet, evet. Evet. İkinci geldi.
Anne
Barış'ın odasına. Barış'ın odasına girelim. Barış'ın odasına girelim.
Anne eşyalarını kendine çek.
Kendimi çekemiyorum. Yönü ayarlayamıyorum.
Arkadaşlar seni de görsün.
Beni göremiyorlar.
Ama zaten
Barış'ın oyuncakları. Bakalım bunu anlayabilecek mi? En sevdiği oyuncaklarından bir tanesi. Bir tane de bizim bulalım bakalım. Anlayabilecek mi sizce? Bir tane de ayrıca. Yeterli bu kadar. Evet. Gözün kapandı mı? Gözünü kapadın mı?
Hatta sen kapat ya.
Evet. Ben bütün hepsini buldum. Telefonumuz da bu arada kapanmış hepsi. Ay, telefonumuz kapanmış. Şimdi ayarlayacağız. Barış orada şu an kapanmış görünüyor. Aa. Evet. Barış'ın gözlerini kapadık şimdi.
Geldim ben.
Kutumuzun içerisindekiler de bunlar. Şimdi tek tek kutunun içerisinden seçip söyleyebilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım. İlkini seç.
Yok.
Mutfaktan bir şeyler seçtim.
İçinde yok.
İçinde eline bir ara tara istersen. Hemen yok.
Evet. Evet.
Ya bu benim odamdan seçmişsin.
Ne peki? Evet, hadi.
Bu kağıtlı zımba değil mi?
Evet, bildin.
Tabii ki bileceğim. Anne ya, her gün kullandığım şey bana mı satıyorsun?
Nedir o?
Kitap ayracı.
Evet. <laughs> Fazlaca kolay olmuş sanki.
Bu ne ya?
Evet.
Kanca.
Ne kancası ama?
Kanca işte.
Ne kancası ama?
Ya 1000 tane kanca var, nereden bileyim ben?
Tamam, hadi onu da bildin diyelim.
Ya bu ne saçmalıyor?
Evet.
Aha bu ne?
Evet.
Bu neymiş? Bu bir kalsın.
Evet, bul bakalım. Bul bakalım, bul bakalım. Hadi bakalım.
Bu ne?
Evet. Evet. En zorlarını bulduğumu tahmin ediyordum ama bulmamışım.
Aa! Aa, elime batıyor.
Kanadı mı?
Yok yok, kanamadı.
Buldun mu ne olduğunu?
Bu Yeşilay rozeti mi?
Rozet yani, Yeşilay değil ama bir rozet, evet. Onu da bildin diyelim.
O zaman Spiderman. Çok önceden aldırmıştım.
Evet. Evet.
Bu ne? Bulamadım bunu. Pas. Pas hakkımı kullanayım.
Bitti mi yani?
Pas olsun mu bir tane? Bir tane de pas olsun.
Hadi bakalım. Evet.
Bu neymiş?
Barış'ın bildikleri.
Deniz. Ben bunu ilk defa görüyorum.
Bir tane bilemedi.
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Bir tanesini bilemedi. Şimdi sıra bende.
Ben bunu ilk defa görüyorum. Şimdi ben bunu zorlayacağım. Kendi gözünü kapa.
Evet. Ben galip olacağım.
Ya da ben bağlarım. Bekle sen ya da kapayım ben seninkini. Kendin kapıya iyi bak. Lütfen dürüst ol.
Tamam, ben bağlarım. Sen gelene kadar ben bağlamış olurum.
Lütfen dürüst ol.
Hadi.
Tamam.
Sen ürünlerini seç.
Şimdi o kaç tane seçmiş? 1, 2, 3, 4, 5. Ben de 5 tane seçeceğim. Hadi ben gidiyorum. Bu mavi ışık neymiş? Buradan ne seçeceğim? Buradan ne seçeceğim ki ya? Duyuyor ama. Boş ver. Gideyim odama. Elli canım. Bir koy buraya. Şu çakma mı çakma? Saatimi götürmeyeceğim. Bir. Bir. İkinci bir çakma lazım. Kart olacak. Benim banka kartım. Git. Şimdi o bana dedi ya. Arkadaşlar o bana dedi ya. Şey ben mutfaktan seçtim falan filan dedi ya. Şimdi ben ona. Arkadaşlar bugün bu telefona ne oluyor? İkide bir kapanıp duruyor. Başka bir şey yok. Oo buldum. Şunu alacağım. Markadırım. Mis gibi kokuyor. 3 tane oldu. Kaldı 2 tane eşya. Anne gözün kapalı değil mi? Arkadaşlar şimdi oturma odasından alacağım. Sessiz olacağım. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Arkadaşlar şimdi ben oturma odasından alacağım. Duymasın.
Evet, hadi bekliyorum. Sabırsızlıkla. Çok ağırsın ama kaç Geçti aradan. Hızlı. Hızlı biraz. Hadi. Ama sıkıldım böyle durmaktan.
Tamam, getirdim.
Bekliyorum.
Geldi.
Evet. Başlıyorum. Evet. Başlıyorum.
Başla.
Bu neymiş? Vallahi bunu bulamadım.
Kesme tahtası.
Bunu bulamadım. Kokusu var.
Bu kayıt da durup durup duruyor bugün.
Şey, gigabyte'den dolayı yer yok.
Yer mi yok?
Hı hı, ondan.
Telefon al o zaman.
Evet. Tırtıklı bir şey. Bunu bulamadım.
Yere atma da. Kırılırsa çok kötü olur. Bak iki tane önemli şeyimi aldı bak. Bunu bulamaz kesin bak.
Bu ne? Bu ne? İğne gibi batıyor.
İğne mi yoksa?
Bu neymiş? Bir çıkışı var. İçi boş. İğne gibi batıyor. Bunu da bulamadım.
Ya şunu bul.
Bulamadım.
Şunu at iğneyi.
İkisi bir değil mi? Farklı mı onlar?
Bu farklı tabii.
İçi boş.
Günlük hayatta görürsün bazen. Çok bazen. Bak yine oğlunun. Oğlunu görüyor musun oğlunu? Ben ne güzel birisin.
Bulamadım.
Yemin et. E zaten kazandım.
Bulamıyorum ya.
Neyse diğerleri kolay zaten.
Kredi kartım.
Kredi kartın mı kartın mı?
Kartın senin kartın olabilir.
Benimki tabii ki.
Bu da saatin.
Doğru, bitti.
Bitti mi?
Sen toplam 3 tane bulamadın.
Üç tane mi? Neydi o?
Bunlar bir kokulu taş.
Ha, kokulu taş. Bu ne?
2 şunu bak.
Ha, tamam.
Elvin'in arkadaşı hediye etmişti ablamın.
Mantar süsü.
Buradan söktüm çıkardım, inşallah görmez. Şu an içeride ders çalışıyor. Bak buradan martı.
Diğeri neydi?
Yine oradan.
Ya ama bulunmayacak şeyleri yapmışsın hep.
Sen de yapsaydın. Sen de yapsaydın.
Olmaz ama.
Ben sana yapma mı dedim.
Ay. Şimdi ne yapacağız?
Yine sen de. Şu an acı biber yiyeceğim.
Olmaz. Acı biber yiyemem.
Şimdi bir daha yapalım istiyorsan bir tur.
Hayır.
Bir tur daha.
Hayır.
Neden?
Hayır.
Neden?
İstemiyorum artık, tamam. Barış bak niye böyle ısrar ediyorsun? Yeter 40 dakika.
Arkadaşlar gidiyoruz, bunu ben bir acı biberleteyim de geleyim.
Hayır.
Koş.
Affetmen lazımdı.
Ha hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Ama anahtar çalışmıyor.
Mutfağın ışığı bozuldu ya.
Tamam, içeri götürelim.
Olmuyor. Arkadaşlar biraz loş.
Küçük bir çay kaşığıyla denesek.
Çay kaşığıyla nasıl yapacaksın anne?
Gel bakalım.
Burada kimse göremiyor bize.
İnanmıyorum. Hem de o kadar acı ki zehir gibi.
Dur göstereyim.
Ya bence bununla yemeliyim.
Tamam hadi sana bir tane.
Bununla yemeliyim.
Hadi.
Bir tanecik yemeliyim bununla.
Bir tane ya.
Hayır.
Bir tane küçük.
Bu mu illa ki bu mu?
Yok yok küçükle ya.
Emin misin?
Hadi acıdım sana. Anamsın.
<laughs>
Şimdi yüzünü kapatayım ben.
Tamam, çek elini.
Ha, böyle iyi deme. Maskeden çok değişik geliyor ses.
Evet, yiyorum. Ay, nasıl yiyeceğim ben bunu?
Ay. Ben yiyeyim mi? Şaka yaptım. <laughs> Azıcık. Yarım yesen de olur. Çok acı görünüyor.
Yapamayacağım sanırım.
Yapamazsan?
Yapamazsam?
Unuttum.
Yapamazsam ne yaparım?
Çaresizlik.
Kokusu bile o kadar kötü ki.
Arkadaşlar koklayın ama siz koklayamazsınız.
Aa, ciğerlerime kadar indi.
Aa, yedi. Ah, ne oldu be?
<laughs>
Buna ne oldu? Daha demin yemedi mi?
Evet, tanesini aldım zaten.
Ya yedi. Ya anne!
<laughs> Yemiyorum.
Niye kandırıyorsun bizi? Niye bizi kandırıyorsun?
Tanecikleri diyor, ağzım yavaş yavaş acıya alışsın. <laughs>
Oha!
Yiyorum.
Ye.
Yiyorum.
Ye.
Yiyorum.
Yeme. Bu sefer aldı bak. <laughs> Ya! Ya ben gidiyorum ya. Yemiyor bu ödülün şeyini.
Hadi gel, hadi gel.
Aç ağzını.
Taneleri bile bu kadar beni mahvetti.
Abartma anne birazcık. Senin acı eşiğin bir de az biraz. Oo! Ağzını aç, ağzını aç. Yutmadan ağzını aç.
Hmm.
Aç ağzını. Uy! Ay, ağzına bak. Of! Ay!
Hmm.
İyi ki ben kazandım. Arkadaşlar annem yandı. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Hoşça kal.